Eyüp Çelebi buranın eski muhtarı olduğu için hem arıcılığı konuşsun hem de başka şey konuşsun bakalım.
Ben Eyüp Çelebi, Ardıç Köyü eski muhtarıyım. Arıcılıkla da uğraşıyorum. Ağırlıklı olarak da hayvancılıkla uğraşıyorum.
Ne var hayvanlarında?
Hayvanlarımda geçi var, oğlak var, teke çebiç var.
Oo, sende yok yok yani.
Evet, ineklerimiz var. Büyük başlarda inek var. Kurbanlık vardı, onları sattık.
Bir dakika abi, öyle saydın ki ya. Bak oğlak bir tane çoban <laughs> ister. Çebiç bir çoban ister.
Evet.
Keçi bir çoban ister. İnek bir çoban ister. Sağmaya başka çoban ister.
Evet.
Arı
Arı zaman, boş zaman olursa arıya bakabilirim ben.
Ha.
Benim üç oğlum bir kızım var.
Allah bağışlasın.
Amin. Bir tanesi kurbanlık çebişleri yayı. Bir tanesi de geçileri yayı.
Oh.
Küçük oğlum da oğlakları yayı.
Hanım da sağıyor.
Hanım da sağ iyi. Ben de inekleri götür getir işte. <laughs> Alım satım işlerine bakıyorum.
Ama işin senin zor. Çünkü senin hatunun parmakları kireçleme yapmış.
Evet,
Sen bundan sonra ineklere sağarsın da keçilere ne yaparsın bilmiyorum yani. Herhalde iş sağ kaldı galiba.
biraz idare edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Yoksa çocuklardan bir tanesini yetiştirmen gerekecek.
Çocuklar da yaşı geldi artık. O evlenirlerse bir de yardımcı gelir inşallah.
Hanımlara mı diyorsun? Gelir mi dersin?
Gelir, bekliyoruz.
Bekliyorsun.
Evet.
Peki hadi sağ olasın. Şurada bir delikanlı var bakalım.
Siz de sağ olun.
O delikanlı ne iş yapıyor bakalım.
Merhaba, ben Furkan Çoruk. Besicilik yapıyorum büyükbaş. Başka bir şey de yapmıyorum yani burada. Alıp satıyorum. Öyle ineklerim var biraz. İşte tosun yetiştiriyorum yani.
Yetiştirebiliyor musun? Burada kışın çok uzun süre kar yağar.
Evet, kışın bayağı bayağı zor oluyor ya.
Bunlar ne yiyip ne içiyor?
İthal alıyoruz. Satın yani bizim şeyimiz.
Dışarıdan geliyor değil mi?
Evet, dışarıdan yem, saman hep dışarıdan yani. Kendimiz fazla üretemiyoruz.
Ha. O zaman çok maliyetli olur.
Maliyeti yüksek ya. Bu seneye kadar para kazandırıyorlar. Bu sene bitti yani. Bayağı tadı kaçtı yani.
Bitti mi? Yapma ya.
Yem 350 milyona yem alıyoruz abi. Yeme %300 zam geldi. Ete %50. Allah yani yaş işimiz.
Ne olacak diyorsun yani?
Allah.
Peki sen ne yapmayı düşünüyorsun? Seneye herhalde başka alana kayarsın sen.
Allah abi kayacağa benziyoruz ya. Artık neye kayarız bilmiyorum da. <laughs> Yani yaş.
Bir şeye gideriz diyorsun.
Evet abi.
Sende arı yok mu?
Arı yok abi. Babam yapıyordu da ben ondan sonra yapmadım. Yani fazla arı hastalığı falan yani zahmeti bayağı çok. Öğrenmek lazım. Bir iki sene staj görmemiz lazım yani ustaların yanında.
E tamam abi bak burada bir sürü derin arıcılar var. Birinin yanına bir gün gelsen, birinin yanına 3 gün gelsen öğrenirsin bu işi yani.
Öğreniriz ya. Bir şeyler yapacağız yani. De, besiciliğin daha şeyi kalmadı yani. Tadı yok yani.
Keçi yap.
Keçi abi yardım istiyor ya. Eyüp abi 5-6 kişi. Biz 2 kişiyiz. Yani biz onu zor yaparız ya.
Evlen abi.
Abi evlensek de zor ya. 5-6 kişi yani biz evlensem 3 kişi olurum yani 4 kişi olursun yani en fazla.
E tamam oğlum, 500 tane kişi yapma, 30 tane yap.
Ya 30 da abi şimdi 2 kişi sigorta falan yok yani. Şey sigortayı kendimiz ödüyoruz. Ya devlet yani bir sigorta falan işi ayarlasa yürür de.
Tamam, çobanlara sigorta yaptırsam olur mu bu iş?
Vallahi yaptırsa olur çobanlara sigorta ya.
He, olur mu?
En büyük şeyimiz o abi. O olsa yani gençler buradan gitmez yani. Gençler gitmez abi.
Ciddi mi?
Bu sene yani buralarda bu civarda en kalabalık genç burada var. Bu sene yarısı gitti abi.
Oo.
Fabrikada falan çalışmaya. Yani yarısı gitti. Ha, yani bizim de besicilik işi bitti. Belki biz de gideriz. Yani öyle abi.
Yapma ya.
Ya şey evlenmek de zor oluyor burada abi. Ya bir çobana kız vermeme masalı var. Öyle devam.
Ya şu masalda var ya, amma da masalmış ha.
He. Allah abi şimdi eskisi gibi de değil ki devir yani. Her şey makineye döndü. İnekleri makine sağıyor yani. Peyniri bile neredeyse makine yapacak yani akşam zaman.
Ya diyorsun ki kızları, şey hanımların diyorsun çok fazla zor işi yok diyorsun.
He. Yok abi bitti yani o devirler bitti ya. Ya şu anda herkesin makinesi var yani inek yapan aşağı yukarı yani. Olmayan bir kişi iki kişi ancadır yani.
He, o zaman diyorsun ki sigorta olsa hepsi gelir diyorsun ya.
Abi sigorta olsa gitmez adam en azından gitmez yani. Niye gitsin ki? Misal Şahin, Eyüp abinin küçük oğlu. Belki adam yarın sigortam yok diye gidecek. E niye yani gitmez bu şey olsa.
Hmm.
Öyle abi yani. Biz önceden para kazanıyorduk, ödüyorduk yani sigortamızı.
Peki.
Şu anda da ödeyemek yani akşam zaman. Ödeyemezsin çünkü para kazanamıyorsun.
Anladım. Yapma ya.
E, yani en azından sigortanı öderse gitmezsin yani.
Ama sen bak genç adamsın.
3-5 iş yaparsın.
Bu köyde şimdi kimisinin çay biçmeye elemana ihtiyacı vardır. Kimisinin odun taşımaya vardır.
Aynen.
Sen başka işte yaparsın burada ya. Sadece kesinlikle besiyle.
Abi yaparsın onlarla geçinemezsin ki abi ya. Bir yani iyi bir işin olması lazım yani. Ya misal arıcılık, şey, besi, geçi bir şey yani bir şey yapacaksın ki yani yanı sıra ek iş. Yani olacak yani.
Valla şimdi sabit bir iş yapmaya gitsen şehre tek iş yapacaksın.
Aynen.
Tamam, maaşın gelecek ama kardeşim burada yemeğe gitsen para. Araba kullansan para.
Abi sigortayla evlilik büyük sıkıntı ya.
Yardıma... Değil mi?
<laughs> Burada şu anda onlar sıkıntı abi.
He. Diyorsun ki sigorta olsa ben uçarım mı diyorsun?
Abi sigorta ödeniyorsa niye burada yani durmasın ki millet? Yani niye gitsin yani? Orada yani 2 milyar kira vereceksin. O öyle para, bu böyle para.
Ne 2 milyarı? Şu anda 5 tane aşağı kira kalmadı dünyada.
Ya biz eskiden konuşuruk yani. Ben askerdeydim de biraz geride kaldım.
Eski, ha pardon.
Yetişemedim daha millete şu an.
<laughs>
Ya şeker fiyatını duyunca kalp krizi geçirdim. Yemi ben 120 liradan aldım geç sene. Bıraktım gittim. Buraya geldim 350, şu anda 350 lira diyorlardı.
Ya dün benim yeğenim var.
Belki yine zam geldi yani akşam zaman.
Un çuvalını bana bir anlattı abi. Un çuvalı kaç para şu anda? Kaç?
550.
En son 550 idi abi tam da.
500, o da en son diyor. 10 dakika önce 550 idi ama şimdi ne oldu bilmiyoruz.
En son 10-15 gün oldu da belki de 600 olmuştur yani bilmiyorum da tam.
Ha.
Günlük fiyatlar değişiyor.
Peki muhtarım bana bir şey söyle.
İnsanların bu köylerde kalabilmeleri ve para kazanabilmeleri için ne öneriyorsun? Sen tecrübeli bir adamsın. Kamuyu da biliyorsun.
Şimdi
Özeli de biliyorsun. Dağları biliyorsun.
gençlerimizin, köyde duran gençlerimizin sigortası ödenirse birinci sorun bu. İkinci sorun da evlenme sorunu. Üçüncü sorun da okula çocuğu gidecek kişiler var.
Hı.
Bunlar evlenmiş, evi var, çoluk çocuk sahibi ama çocuk okula gidecek, büyümüş, okul çağına gelmiş. Bunu yatılı okula veremiyor, çocuk ufak. Kendisi ya şehire göç etmesi lazım ya da köyde servis olması lazım. O da 10 çocuktan aşağı olursa servis verilmiyor. Bunlar bayağı bir sıkıntı köylerde.
Tamam abi, o zaman şey yapalım. Okulu köye taşıyalım. Köye bir daha geri dönelim. Köy okullarını açalım.
İşte o da belirli bir nüfusa tekabül etmesi lazım.
Lazım değil mi? Hmm.
Herkesin de çocuğu olmuyor. Okula giden çocuk olmadı mı da öbür adamın işi sıkıntı oluyor o açıdan.
Peki şimdi bu köye ben baktım. İlk defa geldim tabii ki ben Ardıç Köyü'ne.
Evet.
Eski halini, tarihi halini koruyor.
Evet, köyümüzün tarihi duruyor.
Ahşap halini koruyor.
Şu anda bozulmadı. Betonlaşmaya yeni yeni başladı köyümüz. Diğer köyler komple betonlaştı da bizim köyümüz betonlaşmadı. Eski doğallığı bozulmadı şu anda.
Peki köyde yeni evler yapılmalı mı? Mesela TOKİ hep şehrin göbeğine ev yapıyor. Köylere de böyle küçük küçük evler yapmaya kalksa satabilir mi?
Vallahi satar çünkü bizim köyümüzde diyelim 500 nüfus varsa 250'sinin ev yapacak yeri yok. Tapu dede üzerine, verese üzerine kalmış. Bir tapuda var 50 tane 100 tane hisse. Adam bir ev yapacak, bir ev yapmak için 50 kişiden imza toplaması lazım. O da 50 kişi bir araya gelip anlaşamıyor.
Mümkün değil ya. İki kişi bir araya anlaşamıyor.
İki kişi bir arada anlaşamıyor. O da büyük bir sıkıntı şu anda. Ev yapma yeri sıkıntı. Bir de kadastro geçtik köyün etrafından ağrı. Bizim buralar sarp kayalık olduğu için ormana attı, hazineye attı. Bu taşlık olduğu için. Sadece ekilen biçilen yerlere tapu kesildi. Bu da vatandaşı bayağı bir zor duruma sokuyor. Mesela bizim yukarıda bir yaylamız var. Orman parselinin içinde kaldı. Kadastro geçenden sonra. Yaylada orman parselinde olduğu için yaylaya göç ediyoruz. Devamlı bizi ormancılar mahkemeye veriyor. Orman parseline göç ettiğimiz için. Hepsi sıkıntı.
Resmen yaylayı elinizden aldılar yani.
Evet, kadastro kanalıyla yaylayı elimizden aldılar.
Tabii kadastro cetvelle çiziliyor.
Evet, dedelerimizden kalan yaylayı.
Bölgesel bir denge takip edilmiyor.
Bu bölgede zaten ormanı köylü yetiştiriyor. Biz ormana karşı değiliz. Ormanı biz babamız dedemiz yetiştiriyor. Biz de yetiştiriyoruz. Bizden sonraki nesillere bırakacağız.
Hmm.
Biz ormana herhangi bir zarar vermiyoruz. Sadece yaz aylarında köyler ısıcak olduğu için bir de bizim köyümüzden Alucra Yağlıdere karayolu geçiyor. Hayvanlarımız yola çıktığı zaman trafiği tehlikeye atıyor.
Hmm.
Hayvanlara çarpıyor. İnsanlar can mal kaybı oluyor.
Doğru söylüyorsun.
Bunlar çok sıkıntı oluyor bizim köyümüzde.
Peki.